Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde nerf yemekten artık beli kırılan emektar Chou kardeşimiz var. Son gelen güncellemede WQW olayı tamamen bitti. Rakibe deyince biraz bekleme süresi düşüyor. Yani bu şu demek, kaçmak ve rakipleri yakalamak çok çok daha zor olacak. Biraz tozunu atayım istedim, yad edelim diye aldım. Bakalım. Rabi kardeşimiz var. Gördüm seni Rabi, döverim. Kardeşim kardeşim tekmelerim vallahi, yakalarım böyle. Zor bir koridor bozuyor beni çok fazla. Ama onu agresif yapacağım ya. Biraz dövdüm. Bir Q daha atarsam bayağı döverim. Vallahi güzel vurduk ha. İyi vurduk da minyonu bizden önce itti. Şimdi bize bir tane küçük bot ver. Bu elemanı kesmesi bayağı zor ama güzel bir kombolarsak falan stun'la yakalanmazsak uğraşabiliriz. Umutsuzluk alacağım. Hatta 7 deniz alabilirim ben ya. Ucuz eşya hem de pasifle birleşince ciddi hasar çıkartıyor. Gel bakayım kardeşim buraya. Oğlum dövdüm seni. Ah be. A flash'ını attı. <laughs> Korkuyu aldı eleman. Eleman korkuyu aldı. İyi dövdük. Hatalı başladı. Ben çimenden çıkıp iyi iyi vurdum ona. Şunu bir tut kardeşim. Al öl. Güzel. Korkuttu beni, ölmeyecek sandım. Aldous'tan ulti gel. Aslında şurayı bir itsem. Şurayı bir itelim abi. Aldous'tan ulti gelirse W ile dodge'larız. Oyun yaparız. Ultim de açık gelirse kule altına atarım valla. Hatta gelmeden ben bir tur gitsem iyi olacak. Gelmeden gittik base'e. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel başladık. Farmımızı da aldık. Kaçırmadık minyonumuzu. Süper abi. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa şöyle minnacık boşta 1-2 saniyeniz varsa videonun beğeni tuşuna bir tekme atarsanız Chou'nun ultisiyle, abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Geldim dostlar oraya. Oynar mıyız? Fiskem yok. Geri gitmişler. Saldım. Yani çok fightları zorlamamanız lazım arkadaşlar. Devam et yavrum. Devam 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 devam. Gelirse iteklerim ben onu, attırırım. Oo, güzel. Orada bir şeyler oluyor da. Güzel, iyi kesti. Ekmek var mı? Yok. O tırtıl çok önde. 4 level o da. Beni kule altına çektirmeyi deneyebilir. Ultim de var aslında, gördüm Matilda'yı. Gank geldiler. Ya eskisi kadar mekanik değil. Hani iki kere W atamıyor ya Chou. O yüzden fight'lara gitmekle gitmemek arasında çok iyi düşünmeniz lazım arkadaşlar. Biraz daha split'e ağırlık verip oynayabilirsiniz şu an.
Yani bu elemanı bir düşürürsem gel bakalım. Azıcık kuleden çıksın, açılsın böyle önde yakalarsam bunu düşürmeyi deneyeceğim. Koridor itmeye ağırlık verebiliriz. Çok stun var. Fiskesiz yakalanırsak naneyi yeriz. Ha fiskem olduğunda gidip adamlara atıp çıkabilirim. Yani biraz daha böyle fiske varken oyun yap, onun haricinde git splitini at mantığında oynanılabilir şu an. Hasarı fena değil Chou'nun. Sadece biraz daha zekice oynamak lazım şu an. Sen ne yapıyorsun lan? Gel bakayım buraya. Sana güzel bir kombom var. Uç. Bir de şunu tut. Öldün ki. Lan! Oğlum! Lan bir tane vuraydım. Mükemmel bir combo attım onu. Stun üstüne stun yağdırdım ama o da çok güzel combo attı. Bak bak bir de base atmıyor sana. Uçarım böyle kardeşim. Kaşınma, fiskem geldi. Böyle geldin mi atacaksın abi. Kafasını kıracaksın rakibin. Ona böyle uçan tekme atacaksın. Uçan tekme. Fiske Q'yu konduruyorsun. Animasyonun bitmesine gerek yok. Olduğun yerde atıp fiskeleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir anda ansızın rakibinize mükemmel bir hasar bırakırsınız. Zırh botumu ver. Sonrasında da umutsuzluğu yapıştırırız. Yık kankam. Yık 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 yık. Süper. Kulemizi de açtık. Güzel. İsterse Bane'le bu koridoru değiştirebilirim aslında. Nathan var. Onda saflaştır falan var da. Gerçi Nathan'ı çok rahat döver be Bane. Bane'in kalması daha iyi orada. Geldim. Ah bir fiske olaydı var ya. Kesersin Oğuz onu. Güzel. Bir kaplumbağa alabiliriz. Farm durumum çok iyi. Botum da bitti. Bana bir de umutsuzluk ver abi. Pençem yok diyor da gel yavrum gel gel. Ben koruyacağım kollayacağım seni. Gel abi. Gel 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 gel. Tamam sıkıntı değil. Ben geleni iteklerim. Aldous'u üstte görmüştüm. Burada bekleyeceğim. Süper. 10 numara. Rakibin erken oyun için Matilda'sı falan var da late'leri ocak söndürecek bir pick ya. Vale var, Aldous var. Nathan falan da var. Aa, sıkıntı, Nathan'ları da önde. Yani late'e kalırsa bu maç sıkıntıya gidebilir. O yüzden split'e ağırlık vermem lazım benim. Bu ne yapıyor? Gel bakayım tırtıl. Sonra bir uç bakalım. Bir de ölürsen süper olur. Güzel. Sen ne yapıyorsun Aldous? Gel buraya gel. Zıpla kardeşim zıpla. Süper. Baitlemiş olduk bir nevi. Güzel oldu. Üst koridorda açsak şahane olabilir. Onatan önde. Onun bir düşmesi lazım. Saflaştırı var. Benim için zor bir kill olabilir. Önce safını almam lazım da. Haya gerçi keser onu ya. Saflaştır var sonuçta. Faşa falan da indirebilir rahatlıkla. Bane de dövebilir. QQ yapıp sürekli lane'de onu rahatsız edip dövebilir. Kastırmaz. O şekilde rahat bir lane olur. Yani Bane açısından falan.
Farmımız güzel dediğim gibi. Burayı iteceğim. Buraya yapışacağım ben. Buradan iteceğim abi. Split iyidir. Geliyorum sana. Geldim geldim geldim. Uçan tekme kardeşim. Kesemiyordu az daha. Hasarı yetmedi de güzel indik kafasına. Burada da bir şeyler oluyor. Ben burayı bir tur daha iteceğim. Ben sülük gibi oynayacağım bu maç. Sürekli koridor. Hani maçı alırsınız da rakibin psikolojisiyle oynarsınız ya. Sürekli koridor itersiniz orayı burayı. O mantığı yapacağım. Saldır. Güzelsin de. Tamam, flash'ı gitti gene. Bana mı geliyor? E gel. Kardeşim ben de öyle düşünmüştüm ama. Oynar mıyız? Gir oğlum. Gir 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 gir. Güzelsin. Harika. İşte budur abi. Şu kaplumbağayı alsak ya bir daha. Bence kaplumbağa gel. Gel yavrum gel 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 gel. Kaplumbağa gel. Seriden kaplumbağalar önemli. Bunları alalım hemen hızlı hızlı. Boşta gördüm mü alalım. Sen bunu alırsın tek başına. Ben gittim. Farmıma farm katacağım. Dediğim gibi splitle oynamak lazım şu anki Chou'yu. Hani iki kere W kullanamıyorsunuz ya arkadaşlar. Fiske olmadığında araya girdiğinizde hem rakibe yetişemiyorsunuz W atınca hem de kaçamıyorsunuz. Ortada kalıp ölüyorsunuz. O yüzden fisken varken git fight'ını yap. Tertemiz çık. Fisken yokken de kuleni ittir. Bu mantıkla bence Chou oynanır. Zaten hasar bakımından iyi dediğim gibi. Geldim oraya. Geldim çocuklar. Süper. Umutsuzluğum da bitti ama yakalayamayız onu. Oo. Oo, toplanıyor. Bunların var ya fight'ı çok stunlı. Kule kule mid kule. Alo kule. Yavrum orayı aynen güzel vurdun da. Allah'tan alamadılar. Bana bir de bitmeyen savaş lazım. 3 tane hasar yaptıktan sonra böyle hani rakibi tekleyebilecek kıvama geldikten sonra bir tane şu parlak zırhtan almam lazım. Nathan deli vuracak. Doğa rüzgarı da almış. Onun düşmesi lazım da. Bu eleman
An enemy has been slain.
bozdu. Bunu keserim yine de. Buna fiske kullanmak istemiyorum. Bu elemanı yeterince düşürdüm. Benim şu Nathan'ın kafasına çökmem lazım. Ona uçan tekme atmam lazım. Fiske, Q falan. Gerçi saflaştırı var. Şunu oynayabiliriz. Arkadan girerim buna. Var mı destek bana? Kimse oralı olmadı. Okey. Farmı alırım o zaman. Dikkatini dağıtırım. Psikolojisiyle oynarım onun. Saldır diyor. Oğuz bence gel bunları oynayalım. Orayı bırak. Gel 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 gel. Zıplatırım bir tanesini bunun gel. Gel abi gel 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 gel.
Yakaladım bunu.
Legendary!
Güzel. Az erken destek görseydim var ya, Aldous'u atacaktım da. Stack'ten düşürdük onu iyice de. Neyse. Farmımız dediğim gibi şahane. 10 numara. Burayı bir tur daha iteceğim. Split'i hiç salmayacağım. Late'e gider bu maç. Yani Nathan var. O kadar önde Nathan. Vale var. Önde de Rabi, Matilda, Aldous dursa arkadan bam güm bam güm vurur bunlar. Skora aldanmamak lazım. Skor durumu iyi de o Nathan'ı düşürmemiz lazım. Doğa rüzgarı da var.
Team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Yani ona saflaştırını alırlarsa bir uçarım. Fiske ulti Q falan patlatırım kafasına da.
Attack the Lord.
Kule altında.
Legendary!
Kule altındayken kesemem. Yanında da Vale var. Burası sıkıntı.
Launch attack!
Kule gidecek arkadaşlar. Tamam, aldım farmı da. Oyna, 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 oyna.
An enemy has been slain.
Oynayacağım ben de. Bekle, Nathan'ı oynayacağım.
Double kill.
Uçuyorum kafasına onun. Gör beni. Gel bakayım buraya kardeşim. Safı varmış arkadaşlar. Çok güzelsin lan.
Kill.
Helal lan Kufra. Güzel güzel takım. O kadar güzel gördü ki ölecektim yoksa. Saflaştırı duruyor. Fight bitmiş. İyi oldu, iyi. Yani tam da üzerine zıpladı var ya Kufra. Helal olsun lan kardeşim. Vallahi helal olsun. İyi gördüler. Nathan'ın düştüğü iyi oldu. Farmı ama hala fazla. O farm onları oyunu soğutmaya kadar götürebilir. Soğutmaları açıkçası hiç işimize gelmez. Yani late'de ben birkaç kişiye odaklanabilirim. Maksimum o olur. Neticede Chou elimizdeki. Bitmeyen savaşımız tamamlandı. Parlayan zırhtan ver bakayım bana be hemen. O Nathan cayır cayır vuracak çünkü. W'süz yakalanırsam ona gel bakayım sen bir buraya. Bir zıpla kardeşim, bir de uç. Anlıyorum. Sana biraz bait atsam. Gel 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 gel. W'm de geldi. Çok vuruyor ama.
Initiate retreat.
Doğa rüzgarı gitti ya. Onun infosunu versem aslında Oğuz kesebilir onu. Oğuz sende oğlum o. Halledersin sen.
Okay.
Safı da var. Yapabileceği hiçbir şey yok. Kaçamaz senden. Doğa rüzgarı basmasa ölmüştü de. İkidir bana denk geliyor ya. Doğası bana geliyor. Bir de saflaştırı bana denk geliyor. Hani ansızın bir yakalarsam çok rahat düşürürüm.
An enemy has been slain.
Sıkıntı olmaz da. Bu eleman önde.
Ult is not ready.
Fiskem geliyor.
Battle spell in cooldown.
Şurabi ne yapıyor? Bu da itmeye çalışıyor bak. Bunları böyle açtırmamamız lazım. Çıkmamaları lazım lane'den. Gel bakayım buraya sen. Tamam. Flash'ı gitti gene. Olur abi. Güzel. Flash'ını almış olduk. Lord da var. Gelişmiş Lord.
Aslında bu Lord'u direkt alsak rakip farmlamadan bitirebiliriz de Nathan gerçekten fazla kastı ya. Gücünü bildiğim için o çarın can yakıyor. Öyle bir vuruyor ki cayır cayır. Bayağıdır da Nathan oynamadık ha. Bir Nathan videosu da çekebilirim bugün yetişirse. Kanka Lord vardı orada diyor da. Lord'u almalıyız. Ama benim bunları bölmem lazım. Böyle kafadan girersek kötü bir fight'ta yatarız abi. Şöyle yapsak. Lord yukarıda. Ben alt koridora gidiyorum. Böleceğim onları. Bekle beni bekle. Beni bekle abi. Böleceğim. Rakibi böleceğim. Bana bir ya da iki kişi gelecek. Mecbur gelecek. Bir gelemez. Bir geleni keserim.
An ally has been slain. Initiate retreat.
Ama Kufracım, ben adam bölmeye çalışıyorum be baboş. Neden öldün ki? Buraya mecbur yani iki kişi gelecekti. Bir kişi gelirse zaten kesecektim. Kuleyi açacaktım be güzelim. Zırhım da bitti.
Attack.
Saldırsanız oraya bak. Base attırma. Bu mu gelmiş? Bunu keserim ki.
Backup.
Gel bakalım. Sıra bende. Yapış. Kule bende.
An enemy has been slain.
Aslında ona bir fiske Q yaparım da canı dolur. Canı doluyor. Saldır, oraya geliyorum. Oraya geldim. Geldim oğlum. Geldim oğlum. Geldim. Zıpla. Kalkan kazandı. Bariyer verdi bir de ona. Bu çocuğu keserim aslında. Bir fiske Q yapsam. Aldous kule altında. Sana bir uçarsam kardeşim. Abo kalkan aldı gene. Rabi de var yanında. Ölümsüzlük falan da almış. Uf, zırh delme ver bana. Hayamız ölü. Yok, Lord'a girdi adamlar. Nathan hızlı hızlı alacak. Gitmeyelim. Gitme gitme gitme. Yanlış attım, gitme. Tutarız tutarız. Beynimiz var. Beynimiz var. Yani <laughs> kahraman olan beyinden var. Faşa var. Tutacak pikimiz var yani. Gitmeyin arkadaşlar. Ölmeyin bak. Faşa ölmemen lazım kardeşim. Kardeşim kardeşim ölme. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Elemanlar kasıyor bak. Late'de maç onlara gidiyor. Yani orada Kufra ölmemesi lazımdı. Kufra ölmese ben rakibi bölecektim. Bir şeyler yapacaktık da. Şuraları bir tutalım hemen. Lord'u zaten çatır çatır eritiriz. Tamam, minyonun canı az. Sen burayı hallet. Ben aşağıya gidiyorum. Bu Nathan buradan ayrı gittirip kuleyi yarmayı deneyecek. Çakal. Uç.
Our turret has been destroyed.
Safını alsaydın var ya, direkt fiskeyle girecektim ona da.
Our turret is under attack.
Oğuz sen kesersin lan onu.
Under attack. An ally has been
Kesersin sen onu. Kestin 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 de bak yukarıdakiler fight'ı kaybediyor.
down.
Ben
Shut down.
yukarı gitmemiz lazım.
Double kill.
Veil ulti diyor. Tamam okey. Veil'de ulti yoksa ben burada oyun yaparım abi.
Our turret has been destroyed.
Fiskem de var. Oynayacaksınız mı buraya? Gir.
Our inhibitor turret is under attack.
Gir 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 gir. Uçtum kafasına. Yanlış adam attım. Bu da öldü. Tamam öldü öldü güzel. Şu minyon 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 minyon. Minyonu alalım. Oynarız buraya. Gel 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 gel. Fiskesi yok onun.
Initiate retreat.
Zıpla kardeşim. Süper. Kardeşim.
Launch attack.
Oo reis vuruyor ya. Güzelsin. Bir daha zıplattım. Oynayarak keseceğim onu. Bekle bekle. Direkt kesemem. Ultim de geliyor. Ultim de geliyor. Oyala oyala.
Your team destroyed a turret.
Kardeşim kardeşim kardeşim. Ultim geliyor. Bir daha zıpla.
An enemy has been slain.
Bir de uç. Süper. İyi oyaladık ha. Onu yakalar mıyız? Nathan da gelebilir ama bak bait atıyor. Gitme gitme gitme. O son hareketi bait de onun, gitme. Çimenden bir yerden Nathan çıkar. Bizi bir tarar. Ne olduğunu bile anlamayız. 2 saniyede 3 saniyede hepimizi harcar. Öyle bir çar o. Bir tur daha 6 ayrı kittireceğim. Ölümsüzlüğü var. Doğa rüzgarı var. Saflaştırı var. Benim için zor bir kill. Yanında Matilda Rabi varken hele hele hiç kesemem. Bir de Vale'in zıplatması var. Matilda'nın stun'ı, bariyeri var. Rabi'nin stun'ı var. Aldous'un stun'ı var. Nathan'ın kendi stun'ı var. Şimdi naneyi yedik sanırım. Fight'ta.
Initiate retreat.
Benim arkadan bir yerden gelip solo kill atmam lazım. Ya da lane ittirerek bir kişiyi kesmem lazım. Fight'a gidersem bir kişi keser ölürüm.
An enemy has been slain.
Bir kişi kesmek de mantıklı mı? Hiç mantıklı değil arkadaşlar. Ha, bu Nathan olursa olabilir. Onun için olabilir ama onu da kesmesi çok zor. Çok fazla malzemesi var. Onları bir kullandırtmak lazım da sen ne yapıyorsun tırtıl? Bak pençe atıyor. Kardeşim bir git buradan.
Launch attack.
Bunu oyalayabilirim. Bununla uğraşabilirim.
Ally has been slain.
Canı da biraz az. Sıkıntı ya. Fight sıkıntı şu an bize.
Ult is not ready.
Bizimkiler de biraz şımardı sanki, satıyorlar. Fightlamayalım arkadaşlar. Nathan'ın önünde duracaklar. Nathan arkadan vuracak bak. Tehlikeli o. Bu maçı kaybederiz. Bir hataya bakıyor şu an. Gördü sanırım. Benim gidip 6 itmem lazım. Lord yukarıda çıkacak. Adamları bölmeliyim. Ayrı gideceğim abi.
I'll take the purple buff. Attack the Lord.
Söylediğimi yaparlarsa bana çok güzel pozisyon doğacak. 3'te birini yaparlarsa çok iyi olur. Ben bunu keserim de ona göre eşya da almadım ya. Zırhım yok. Gerçi keserim ya. Gir çık yapmam lazım. Lord'a gir. Lord, aslında pençeleri burada. Lord'a girsenize. Rabbi Veil ulti yok diyor. Tamam. Aa bak onlar girmiş. Onlar girmiş.
Ready.
Git abi git git git. Gidin Lord'a. Bu kime gidiyor? Afaşa'ya gidiyor. Tamam. İterim ki ben buradan. Lord'a saldır. Oyala oyala oyala. Oyalasana onlara bir base attırma. Ver bunu bana. Sat şunu da. Aa Lord'u da çaldı güzel. Base attırma, base attırma, base attırma. Base attırma. Attırma base. Hehe kilitledim ki ben bu kuleye o zaman. Naneyi yediniz kardeşim. Bitti ki bitti ki. Za. <laughs> Kardeşim Split kralı.
Killing.
Hadi bakayım. Lan! Lan kulenin canı bir.
Has been slain.
Şaka mı Evren? Şaka mı yapıyorsun?
Well played.
Abi neden bana karşısın Evren? Yeter yeter. Lan Bane kuleye ulti atsan var ya Bane. Minyonla girip bir ulti at biter ha. Git lan.
Your team destroyed a turret.
Hadi.
Your team destroyed a turret.
Hadi oğlum vur vur ulti at ulti at. Vur lan vur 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 vur. Ha işte bu ya. <laughs> Abi kulenin canı da nokta kalmaz ya. Ulan o kadar it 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 nokta can kalmazsın be kule. Gerçekten bu sıralar çok şanssızım. Evren ben ne yaparsam tersine gidiyor ya. Bana zıt gidiyor hep. Yani skordan ziyade arkadaşlar takımın oyunu iyiydi ama skordan ziyade split falan bu akıl oyunları maç kazandırır. Benden size söylemesi bu tarz oyunlar yapın. Split atmaktan korkmayın. Güzel maçtı. Ellerine kollarına sağlık. Vallahi rakibin de eline sağlık. Eğlenceliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay.